Otobüsler çünkü arabalar işte.
Valla kar yağdığı için Allah'a şükrediyorum. Bu kış çok fazla kar yağmadı. Bugün hem okullar tatil hem de kar yağmış. Çok güzel bir nimet gerçekten. Bundan dolayı Allah'a şükretmemiz gerekir.
İlk defa böyle kar yağdı. Şimdi kar topu oynamak istiyorum ama eldivenim yanımda değil. Çorabım sırılsıklam oldu. Donuyorum. Kardan adam. Kar topu.
Okula gitmediniz.
Ondan çok mutluyum.
Abi beni de çeker misin? Hatta 15 yıldır burada oturuyorum. Böyle kar görmedim. Mevlam yağdırıyor harbi ya. 2 metre olsun, 2 metre. Çocuklar dışarıya çıksın, kar top oynasın. Eski bayramları özledik ya harbi. Eski karı özledik.